Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde kelime hazinesi üzerinde duruyoruz. A1 düzeyindeki kelimeler ve örnek cümlelerle konuyu ele alıyoruz. Wortschatz dediğimiz, Wort zaten adı üzerinde kelime demek, Schatz ise hazine, define anlamına geliyor. İkisi birleşince Wortschatz yani kelime hazinesi, kelime bilgisi anlamında. Ele alacağımız kelimeler A1 düzeyinde, örnek cümlelerle konumuza başlayalım. İlk kelimemiz anklicken. Anklicken tıklamak anlamında. Örneğin bir sözlükte bir kelimeye tıklamak, klavyede herhangi bir tuşa tıklamak. Da musst du dieses Wort anklicken. Bu kelimeye tıklamanız gerekiyor. Müssen fiiliyle cümleyi kurduk. Dikkat ederseniz da musst du dieses Wort anklicken. Das Wort kelime demekti. Müssen zorunda olmak. Dieses Wort bu kelime demek arkadaşlar. Dolayısıyla da musst du dieses Wort derken sen bu kelimeye tıklamak zorundasın. Ve geçtik ikinci kelimemize, yaşlı veya eski anlamında kullanılan alt kelimesine. Alt, yaşlı veya eski demek. Mein Auto ist schon sehr alt. Benim arabam çok eski. Mein Auto ist schon sehr alt. Sehr çok demek. Das Auto araba demek. Peki bu cümledeki schon kelimesi acaba ne anlama geliyor? Schon kelimesi artık veya zaten anlamında bir kelime. Çok sıkça kullanılan bir kelime Almanca'da. Örneğin er ist schon zu Hause. O zaten evde veya das dauert schon lange. Bu zaten çok uzun sürüyor veya uzun sürüyor anlamında, bakın schon kelimesini cümle içerisinde kullandık. A1 düzeyindeki kelimelerimize devam ediyoruz. Sıradaki kelimemiz all. All hepsi veya tümü anlamında. Örneğin alles Gute, her şey gönlünce olsun anlamında kullandığımız alles Gute veya das ist alles, hepsi bu kadar. Das ist alles. Bakın all kelimesi bazen sonuna s takısı alarak bazen de e harfi alarak değişik şekillerde kullanılıyor. Sind alle da, hepsi orada mı? Veya alle Freunde kommen, bütün arkadaşlar geliyor demiş olduk. O zaman anbieten fiiline, anbieten kelimesine devam ediyoruz. Teklif etmek veya sunmak anlamında sonu en ile biten bütün kelimeler Almanca'da fiildir. Bakın anbieten küçük harfle yazılır fiiller.
Was darf ich dir anbieten? Was darf ich dir anbieten? Sana ne teklif edebilirim veya sana ne sunabilirim anlamında. Was ne demek? Dürfen fiili müsaade etmek veya izinli olmak anlamında. Dir ise sana demek. Was darf ich dir anbieten? Die Adresse. Adres demek. Çoğulunu kullanmak istersek sonuna en takısı ekliyorduk ve kelimemiz çoğul olarak değişiklik gösteriyordu. Die Adresse veya die Adressen. Können Sie mir seine Adresse sagen? Können Sie mir seine Adresse sagen? Bana onun adresini söyleyebilir misiniz? Evet arkadaşlar, können ebilmekti, sagen ise söylemek. Seine Adresse onun adresi demek. Onu kastederken erkek bir özneyi kastediyoruz. Eğer kadın bir özne olsaydı ihre Adresse diyecektik. O da onun adresi anlamında. Ama biri feminin, biri ise maskülin anlamında. Seine veya ihre. Sıradaki kelimemiz aber. Aber ama anlamında, sonu R harfi ile bitince A olarak uzatıyorduk. Aber. Er vergisst oft seine Schlüssel. Evet, bu kelimemiz oft olarak yazılması gerekiyordu. Aber olarak yazılmış. Onu düzeltelim. Oft sıklıkla anlamında. Vergessen unutmak. Er vergisst oft seine Schlüssel. O sık sık anahtarlarını unutur. Evet, kelimemiz oft idi. Sık sık anlamında veya sıklıkla anlamına geliyordu. Örnek cümlemiz Wir treffen uns oft am Wochenende. Wir treffen uns oft am Wochenende. Hafta sonları sık sık veya sıklıkla buluşuruz. Sich treffen fiili refleksif dönüşlü bir fiil. Dolayısıyla bakın önüne sich prepozisyonu gelmiş oldu. Ama öznemiz wir olduğu için biz uns olarak yazdık. Wir treffen uns oft am Wochenende. Evet arkadaşlar, oft sık sık anlamındaydı. Sie reist oft ins Ausland. Sie reist, o seyahat eder. Nasıl? Sık sık. Oft dedik. Peki nereye? Ins olarak, yönlenme olarak yazdık. Ins das Ausland. İkisi birleşince in ve das birleşiyor. Kısaca ins olarak yazılıyor. Ausland yani yurt dışına.
Aynen sinemaya giderken kullandığımız kelime gibi in das, ins Kino olarak kısaca yazıyorduk. Burada da aynı özellik söz konusu. Das Ausland, yabancı ülke veya yurt dışı. Geldik abfahren fiiline. Abfahren fiili bir aracın hareket etmesi, yola çıkması anlamında. Wir fahren um 12 Uhr ab. Biz saat 12'de yola çıkıyoruz. Wir fahren um 12 Uhr ab. Fahren fiili bir araçla aslında gitmek anlamında ama önüne ab öneki prepozisyonu gelince hareket etmek, araçla hareket etmek bulunduğu yerden anlamına geliyor. Um saatleri kullanırken kullandığımız bir edattı. Abfahren fiili ayrılabilen trennbares Verb dediğimiz ayrılabilen bir fiil olduğu için ab ön eki ayrılarak cümlenin sonuna gitmiş oldu. Evet arkadaşlar, abfahren fiili aracın hareket etmesiydi. Wir fahren um 12 Uhr ab dedik. Biz saat 12'de yola çıkıyoruz demiş olduk. Bakın arkadaşlar, um prepozisyonu, um edatı daha doğrusu saatleri kullanırken sürekli kullandığımız bir edat bu. Um 12 Uhr, um 20 Uhr, um 10 Uhr her zaman um edatını kullanıyoruz. Wir fahren um 12 Uhr ab. Ab ön ekimizde ayrılabilen bir fiil olduğu için cümlenin sonuna gidiyor. Fahren fiili ise wir öznesine göre fahren olarak çekimlendi. Buna da dikkatlerinizi bir kez daha çekmiş olalım. Evet, fiil çekimi demişken abfahren fiilinin çekimini şimdiki zamana yani Präsens'e göre çekelim. Ich fahre ab. Ben hareket ediyorum. Du fährst ab diyoruz. Er, sie, es fährt ab diyoruz. Bu şekilde fiil çekimini görmüş olduk arkadaşlar. Abgeben'e bakalım. Abgeben teslim etmek. Ich muss meine Hausaufgaben abgeben. Ich muss meine Hausaufgaben abgeben. Abgeben teslim etmekti. Ödevimi teslim etmem gerekiyor veya teslim etmek zorundayım. Die Hausaufgaben ev ödevleri çoğulu arkadaşlar. Die Hausaufgabe sonuna N harfini koymazsanız ise tekil oluyordu.
Abholen fiili ise bir yerden alıp gelmek anlamındaydı. Wann kann ich dich abholen? Wann kann ich dich abholen? Wann ne zaman demekti. Können ebilmekti. Ben seni ne zaman alabilirim? Bir yerden gidip bir arkadaşınızı alırken kullandığımız bir fiil. Ich hole dich ab. Ben seni alıyorum. Bakın modal verb kullanmadık. Veya ich kann dich abholen. Seni alabilirim. Bu da değişik bir versiyonu oldu cümlenin. Können ebilmek idi arkadaşlar. Abholen ise gidip alıp gelmek. Wann ise W-Fragen dediğimiz ne zaman kelimesine karşılık gelen Almanca bir soru kalıbımız wann. Der Absender. Der Absender gönderen demek. Mektuplarda, kargolarda, postalarda gönderen. Örnek cümlemiz Da ist ein Brief für dich ohne Absender. Da ist ein Brief für dich ohne Absender. Senin için gönderici adresi olmayan bir mektup var. Absender gönderen demekti arkadaşlar. Der Absender. Der Brief mektup demek. Ohne olmadan anlamı katıyor. Ohne dich sen olmadan yani sensiz anlamında. Achtung ise dikkat anlamında birçok yerde görmüşsünüzdür zaten. Achtung, das dürfen Sie nicht tun. Achtung, das dürfen Sie nicht tun. Dikkat, bunu yapamazsınız. Buna izniniz yok anlamında. Dürfen zaten dürfen fiili modal verbimiz izinli olmak, bir şeyi yapmaya müsaadeli olmak. Das ise bu article olan das değil, bu şu o anlamına gelen işaret bildiren bir kelime. Tun yapmak, machen ise o da yapmak. Tun daha çok soyut şeyleri kastederken kullandığımız fiil. Machen ise daha çok net, ne yapıldığı bilindiği takdirde kullanılan bir fiil. Evet, sıradaki kelimemiz allein. Allein yalnız demek. Er kommt allein. O yalnız geliyor. Er kommt allein. Kommen fiili gelmek. Er öznesine göre çekimlediğimiz için kommt olarak çekimledik. Er kommt allein. O yalnız geliyor.
Kelime haznesine ve örnek cümlelere also ile devam ediyoruz. Yani anlamında kullandığımız veya bu yüzden anlamında kullandığımız also kelimesi. Er hat Zeit, onun zamanı var. Also bu yüzden muss er uns helfen. Er hat Zeit, also muss er uns helfen. Onun zamanı var, bu yüzden yani bize yardım etmesi gerekiyor. Helfen fiili yardım etmek, die Zeit zaman demek, uns bize veya biz anlamında, haben ise sahip olmak. Er hat Zeit derken onun zamanı var demiş olduk. Evet, alt eski veya yaşlı anlamındaydı. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Biz eski bir evde oturuyoruz. Wohnen fiili oturmak, ikamet etmek anlamında. Das Haus ev demek. Arkadaşlar, sehr ise çok anlamı katıyor cümleye. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Biz oldukça veya çok eski bir evde oturuyoruz. Evet arkadaşlar, alt kelimesi Almanca'da yaşlı veya eski anlamındaydı. Örnek cümlemiz Köln ist eine alte Stadt. Köln ist eine alte Stadt. Köln eski bir şehirdir. Köln ist eine alte Stadt. Die Stadt arkadaşlar şehir demek. Dolayısıyla unbestimmte Artikel dediğimiz kelimemiz eine oldu. Anfangen fiilimiz ise başlamak. Ayrılabilen bir fiil. Der Unterricht fängt gleich an. Der Unterricht fängt gleich an. Ders başlamak üzere veya birazdan başlıyor. Der Unterricht fängt gleich an. Gleich hemen, birazdan anlamı katıyordu. Der Unterricht ise ders anlamında. Anfangen fiili dediğimiz gibi ayrılabilen bir fiil. Trennbares Verb dediğimiz an ön eki ana fiilden ayrılarak cümlenin sonuna gitti.
Şimdi gelelim anfangen fiilinin fiil çekimine. Ich fange an. Ben başlıyorum. Du fängst an. Sen başlıyorsun. Er, sie, es fängt an. O başlıyor. Wir fangen an. Biz başlıyoruz. Ihr fangt an. Siz başlıyorsunuz. Karşımızda iki veya daha fazla kişi varsa. Sie fangen an. Siz başlıyorsunuz veya onlar başlıyor. Eğer höflich formda kullanmak isterseniz büyük harfle Sie diyorsunuz. Küçük harfle yazdığınızda ise onlar anlamında. Evet, devam ediyoruz Wortschatz konusuna. Ab. Ab den itibaren demek. Ab morgen yarından itibaren. Ab Montag pazartesiden itibaren. Ab nächste Woche gelecek haftadan itibaren anlamında. Örnek cümlemiz Ab morgen muss ich arbeiten. Yarından itibaren çalışmak zorundayım, çalışmalıyım. Arbeiten fiili çalışmak. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.